Geriye düştü. Sonrasında topa tamamen sahip oldu. Yani topa bakıyorsun %65, %68 falan Beşiktaş'ta. Üretkenlik sıfır. İlk devre bir Cenk'in pozisyonu var, bir iki tane pozisyonu var. Onun haricinde çok üretemedi. Biraz hocanın beklediğinin tersine bir oyun oldu. Yani genelde topu çok talep etmeyen bir hoca Fernando Santos. Bununla ilgili hani başka takımlardan da örnekler veriyoruz ama mesela Karagümrük'ü yendikleri maçta bile top şeydeydi. <clears throat> Karagümrük takımındaydı hocam. Yani keza Rize maçına bakıyorsun. Hadi onu gene bir tarafa koyuyorum. Ama bir hafta arası biraz fazla oynamışlar topla. Ne oldu bu sefer? Topla daha çok oynamak zorunda kaldı. Biraz daha fazla ön bölgeye çıktı. Ön bölgeye çıkınca arka taraftaki bütün defolar ortaya çıktı. Yani özellikle Umut Nayır ki hem hayırlı olsun hem tebrik edelim. Çok iyi bir maç çıkarttı. Thiam, o da çok iyi bir maç çıkarttı. Halil yeniden futbolu hatırlamış gibi oldu. Orada Erencan'la birlikte bu 3-4 isim ciddi anlamda Beşiktaş savunmasını zorladı ve üst üste skorlar buldu, goller buldu. İkinci yarıda Demir Ege'nin çıkması bence son derece yanlış bir hamleydi. Onu çıkarttıktan sonra orta sahayı iki kişiye teslim ettin. İkinci yarı bu sefer 3 tane gol yedin. Yani Demir Ege'yi niye çıkarıyorsun ki? İkisinden birini çıkar. Tayfur'la şeyden birini çıkartabilirsin orada. Yani hiç değilse Tayfur'u alabilirsin oyundan. Gene koy Ghezzal'ı. Ghezzal'a ihtiyaç vardı. Ghezzal hamlesi yanlış değildi. Ama Demir Ege çıkması bence büyük bir hataydı. O çıktıktan sonra orta saha iyice düştü. Mert bugün biraz kötü goller yedi. Kendisine çok yakışan goller miydi değil miydi ondan da emin değilim. Hani yediği gollere biraz sonra bakarız ama açıkçası Beşiktaş adına baştan sona çok kötü bir sınav oldu ve hocanın da havası bir bozuldu açıkçası. Bundan sonra işler de daha zorlaşacak Beşiktaş gibi gözüküyor. Bakalım konuşuruz daha, detaylandırırız. İlk cümlelerim böyle olsun. Hocama döneyim.
Tugay Hocam buyurun.
Yok sen hocam. En son Mehmet Hoca'ya bırakalım o.
Oradan başla da öyle git.
O bıçağı biliyor şu
Sırayı bozmuyor mu?
Bozmuyor.
anda.
<laughs>
Ya.
<laughs> Yok yok yapmaz.
Ya aslında son 3 maçı üzerinden yorumlayacak olursak hani ikinci bölge oyununu biraz daha benimseyen bir Beşiktaş var ama topu da rakibe bırakan bir Beşiktaş var.
Yok.
Şimdi ikinci bölge oyununu benimsemiş bir takımın biraz daha baskılı bir oyunu tercih etmesi lazım ki Beşiktaş'ta önde baskı hiç gözükmüyor bizde izlediğimizde. İkincisi oyundaki tempo düşük. 3, bu oyunun birazcık özelliklerini geliştirecek olursak beklerin oyuna katkısı çok fazlasıyla olmadığı gibi saha içerisinde de kreatif oyuncunuz yok. Kulübede otururken devre arasında yapılan Ghezzal hamlesi doğru ama ne kadar sizi bu oyunda götürür oraları soru işaretleriyle dolu. Muhakkak ve muhakkak temposunu yükseltmesi lazım. İkincisi hani bazen topu rakibe bırakırsınız da ama 10 kişi kaldığınızda bunu yaparsınız. 11-11 oyunda bile baskıyı çok fazla benimsemeyen bir Beşiktaş var. Hani olumlu olan tarafı olmadığı gibi ama olumsuzlukları çok fazlasıyla olduğu bir Beşiktaş. Deyip Mehmet Hocam olarak.
Yok şunu söyleyeyim ben Mehmet Hoca'ya geçmeden. Belki o da söyleyecektir eminim ki. Ama Hocayı transfer etmekle iş bitmiyor ki.
Aynen öyle.
Tabii.
Bir sürü eksiğin var. Transfer dönemi 9 Şubat'ta bitiyor. Şeyin sonuna geldik neredeyse Ocan. Ya Pendikspor kadar da mı yapamıyorsun arkadaş? Gitti adam Thiam'la <laughs> Umut Nayır'ı aldı ya.
Direkt de etki ettiler yani.
Aynen Rasul'ü de şeye koydu, stopere koydu. Yani ille yurt dışından arayıp bulmana gerek yok. Türkiye'de de önemli oyuncular var ki mesela onların yaptığı, Pendik'in yaptığı işi yapamadı. Bu konuda da çok geç kalıyorlar.
Svensson var hocam.
Svensson'u niye aldın? Ya Svensson 8 tane, 9 tane 9 tane yerliyle oynuyorsun.
Hocam beklerden katkı yok dedi mesela. Svensson yedek kulübesi.
Yabancı şeyin sıkıntın da yok. Svensson bu ligin en iyi beklerinden biri. Hala Onur'la oynuyorsun.
Ki ligini de biliyor bir de.
Yani gibi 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 bir sürü yanlışı var. Pardon hocam.
Ya bu kadar olumsuzun üzerine olumlu hakikaten bir şeyler söylemek isterim ama 4-0'dan sonra söylenecek çok fazla bir şey yok. Onu çok net söyleyeyim. İlk devre ne demiştik biz?
Ghezzal'ı siz söylediniz.
Ghezzal evet oyuna dahil olması ki oyun onu istiyor demiştim ama ikinci yarı tabii bu değişiklik Demir Ege değişikliğine kadar doğru olmadığını çok net bir şekilde gösterdi.
Girmesi gerekiyor deriz. Hemen girdi sonra.
Orta sahadaki ikili oyuncu bu Tayfur ve Gedson ideal oyuncular değil, oranlı oyuncular değil. İkinci yarı Pendik o geçişleri çok rahat yaptı orta sahadan. Yani çabuk hücumlarla birlikte. Öndeki çok hareketli 4 oyuncusu var Pendik'in. Ciddi anlamda sıkıntılar yarattı. Bunun yanında da Beşiktaş savunması inanılmaz hatalar yaptı.
Evet.
Savunma hataları yaptı. Dolayısıyla tecrübeli oyuncular doğru noktalarda buluştuğu zaman da gol yapabilecek yeteneğe sahip. Pendikspor'un öndeki 4 oyuncusu bunu yakaladılar. Demiştik ki Beşiktaş'ın forvet oyuncularının dağınıklığı maçın başı itibariyle 90 dakikalık periyotta orta saha oyuncuların etkisizliği, desteksizliği ön tarafa ve kenar bek oyuncuların ofansif anlamda etkili olmayışları. Dolayısıyla bunlar olmayınca rakip sahaya gitme şansınız, topu rakip sahada tutma şansınız olmuyor. Söze başlarken de aslında şunu unuttum. Yani Pendikspor'u tebrik ederim bir kere. Bugün hak ettiği bir müsabaka oynadılar.
Çok istediler hocam.
Çok da istediler.
Aynen.
Ve şöyle bir şeye baktım. Bu ligin en fazla gol yiyen takımı Pendikspor. 43 gol yemiş. En az gol atan takımlarından da bir tanesi.
Evet.
Ve Beşiktaş olarak bu takıma gol atamamış Beşiktaş bugünkü müsabakada. Burayı irdelemek lazım aslında.
4 tane de yemiş.
Yani 4 tane de yemiş. En az gol atan takımdan da 4 tane gol yemiş.
Bir de şöyle bir şey de var hocam. Beşiktaş 30 gol yedi. Düşme hattındaki Gaziantep Futbol Kulübü de mesela 30 gol yedi. Ligin en fazla gol yiyen takımlarından bir tanesi.
İşte o savunma sıkıntısı bitmedi ki bir türlü.
Ya üretmede sıkıntısı vardı. Savunmayı bir nebze tolere ediyordu Beşiktaş ama üretmede son iki haftada evet Rize, Karagümrük maçı 7 gol, gol yemedin. Aa dedin acaba dedin. Ama bugün bakıyorsun eski haline arıyorsun bu sefer. Son iki hafta oynadığım müsabakanın bir evvelki haftalara gidelim. Biraz daha gerilere gidelim. Bu sefer takım savunmasını aramaya başladı bugün itibariyle bakıldığı zaman. En geriden en öndeki oyuncuya kadar bakıldığı zaman hoca dedi ya ikinci bölge oyunu oynamaya çalışıyor. Evet bu prensiptir ama burada boyunu daraltırsın, enini daraltırsın. Rakibin en azından <clears throat> oynamasına izin vermezsin. Şimdi Beşiktaş bunu çok doğru yapamadı. Şimdi atağa kalktığınızda da öndeki oyuncuların biraz topu tutması gerekiyor. Doğru mu?
Arka tarafta gelebilsin.
O da yok.
Biraz orta saha bu konuda destek vermesi lazım ve savunmanın da öne doğru itmesi lazım. Sizin kenar beklerinizin de ofansif anlamda hücuma katılması lazım. 90 dakika boyunca saydım. Yani Umut'un ve Onur'un ne ofansif anlamda ne de savunma anlamında etkinliği yok. O zaman üretemezsiniz ki, hep bireysel yeteneğe kalmış. Yani ikinci yarı itibariyle belki Beşiktaş da Raşit Cenk'in arkasını aldı, sağa Ghezzal aldı, solda Semih'le birlikte dörtlü ofansif gücünü ortaya koymaya çalıştı ama orta sahadaki direnç düştü Demir Ege çıkınca. Dolayısıyla orada belki hani tercih başka bir oyuncu olabilir miydi? Maç bittikten sonra da bu tür konuşmalarda herkes yapıyor çok doğal olarak. Ama bakıldığı zaman Beşiktaş bugün hak etmedi. Ve bir önceki haftadaki o koşması, coşkulu oyunu, mücadelesinden de eser yoktu. Çünkü onu o şekilde kapatmıştı. Oynadığı son Karagümrük ve Rizespor maçında hoca değişikliğiyle birlikte daha çok koşan, daha çok isteyen, mücadele gücü yüksek bir takım bütünlüğü vardı sahada. Bugün ondan da eksikti Beşiktaş takımı.
Orası da mı yanılttı diyorsunuz yani?
Ya bugün itibariyle bakıldığı zaman hani hoca değişikliklerinde evet 1-2 maç ama önemli olan onu devam ettirebilmek.
Tabii devamlı olmuyor.
Üstüne koyarak devam ettirebilmek. Bunu başaramadı Beşiktaş takımı. Yani hakikaten bugün itibariyle 4-0'ın konuşulacak, söylenecek çok da bir tarafı yok yani.
Ya bir de rakibe Pendik yanlış anlamasın hocam da hani ligin en az gol atan en çok gol yiyen takımlarından bir tanesine 4-0 mağlup oluyorsun.
Ya tabii tabii. Doğru.
Ben şöyle düşündüm. Ha 1-0'ı hocaya yazmam. Ama 4-0'ı hocaya yazarım.
Ya bir de ha, söyle.
Sebebi de şunu söyleyeyim hocam.
Yok tabii tabii.
Sebebi de şu. O yaptığı değişiklik Demir Ege'yi oradan çıkartması ilk devre 3 kere gelebilmiş Pendik senin kalene. İkinci yarı 10 kere gelmiş.
Yani şunu diyorsunuz değil mi hocam?
Ya 13 kere.
70'te Halil'in golü geldi. Tabii ki gollerde size katılıyorum. Mert'in duruşunu
Artı bireysel diğer oyuncuların da hataları oldu canım.
O savunmanın ciddi hataları var.
Yani savunmalar yani bugün hakikaten evlere
Çok ciddi hataları var.
ama şimdi Halil'in golünde mesela taçtan geliyor falan, yani oraları da bir iyice irdelemek lazım değil mi?
şenlikti.
Yani çok kolay pozisyona girdi Pendik ama ne zamandı?
Hepsine bakarız onlara.
70.
Yani 70'e kadar maç 1-0 devam ediyor ve ikinci yarının başı Cenk'te bir pozisyon var.
Cenk'le var bir pozisyon.
70'e kadar zamanı var Beşiktaş'ın. Maçı dengeleyebilecek ama pozisyonu yok. Artı 3 tane değişiklik yapılıyor ve bu değişikliklerle de geriye gidiyor demek istiyorsunuz değil mi? Yani
Ben asıl ondan önceki yapılan Demir Ege değişikliğinin sebep olduğunu artı sonrasındaki, yani sonrasındaki değişiklik mesela Semih etkisizdi.
46 sonraki iki değişiklik.
Çıkabilir bilmiyorum. Yani Semih bir şey demem.
Muleka girdi.
Tayfur.
Cenk çıkabilirdi ona da.
Ya aslında
Tayfur. Tayfur hepsi ya. Bunlar çok etkisiz oyunculardı.
Aynen öyle. Hani bunları o kaldı mesela.
Tayfur niye kaldı mesela bu kadar zaman?
İlk devre biraz koştu etti girdi oralara ama
ya futbolu tekrar keşfetmeyelim arkadaşlar. Tayfur'dan orta saha olmaz ya. Biz yani Tayfur'a hakikaten bir kenara bırakalım şöyle. Orta saha oyuncuların iki tane özelliği var değil mi? Ya savunma tarafı çok güçlüdür ya da ofansif anlamda hakikaten takıma yön veren oyuncudur.
güçlüdür.
Şimdi Tayfur sağ bek oynadı bu ligde. Sağ ön oynadı, sol bek oynadı, sol kanat oynadı. Yani kanat oyuncusunu biraz daha nebze yapabilen bir oyuncu ama sen Beşiktaş gibi bir takımın orta saha mücadele anlamında veya oyun kurma anlamında bu yetkiyi Tayfur'a verirsen ya bu çocuğa da yazık olur.
Ya ne zaman oynadı ki? Bir maç falan oynadı herhalde Tayfur.
Yani bu orta saha oyuncusu çok farklı bir şeydir ya. Bak ikimiz de orta saha oyuncusuyuz.
Evet.
Ya çok farklı şeyler gerektirir saha içerisinde. Ha, kanat oynayabilir mi? Oynayabilir. Orada deneyebilirsin onu. Savunma anlamında evet oynadı çünkü bunu. Alanya'da da oynadı, Beşiktaş'ta da oynadı. Ama orta saha dediğin zaman Beşiktaş takımının orta sahası ki maça başlarken şunu söylemiştim. Demir Ege, Gedson, Tayfur. Bu üçlü Beşiktaş'ın orta saha oyuncusu üçlüsü. Ya bunlar çıkarmaz. Bunlar atmaz yani.
Hocam dersin ya hayal hayal ettiriyor.
Final pası atmaz. Ya yok.
Bunlar hayal de kurdurmaz ben sana söyleyeyim. Yani bu üçlüyle hayal bile kuramazsın.